Esila, halacığım, gözlerini kapatır mısın? Sana sürprizim var.
Ne bileyim.
Bilmem.
Açayım mı?
Tabii ki açabilirsin.
Bir şunları kaldır.
Ver bakalım. Esila resim çizmiş.
Arkadaşlar bana bakar mısınız? Bu çilek, ay, bunda kakaolu süt, çilekli yoğurdumuz. Çok güzel. Ve bunun adı neydi?
Süt burger.
Süt burgerlerimiz var bir sürü. Böyle siz çok ayrılıyorsunuz da.
Burada ne var?
Evet, orada süt burgerimiz var bizim.
Esila bak.
Çok güzel. Çok güzelmiş o da. Tamam.
Esila sihirli kutuyu merak etmedin mi?
Hı?
Sihirli kutu.
Onu arkadaşlara söyleyince
İyi yaşa, sağlıklı yaşa halacığım.
yaşıyordum. Ben önce arkadaşlar ben şey açacağım.
Arkadaşlar, Esila ellerine kına yaktı.
Bunu açacağım.
Kınaları çok güzel. Gösterir misin arkadaşlarına?
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben size bunu açacağım. Biraz açılamıyor arkadaşlar. Ah. Açtım sonunda. Allah.
Merak ettim, ne çıkacak acaba?
Evet, ben de merak ettim. Sakın çıkmadı bunda ya.
Ama iki tane kutu var.
Evet. Yerin açalım. Bir gülme. Ay. Ne mi?
Çok heyecanlandın <laughs> Esila.
Bir iki tane. Şunlardan hem sakız çıkıyor.
Bu ne?
Bir yenilmiyor. O benim sakızım. Bu yenilmiyor. Bu oyuncak.
Bu oyuncak. Evet, sen yanlış yaptın halacığım.
Evet, bu top. Evet.
Peki bunu açar mısın? Az sakız orada işte.
Evet, bak bir tane de oyuncak çıktı.
Sadece içinden bu çıktı arkadaşlar oyuncak olarak.
Ama bu niye çıkmıyor?
Top şeklinde.
Ay. Niye iki tane koymuşlar ki? Önce sizlerle birlikte kırmızı sakızı sonra yiyelim, videomuzu kapatınca.
Aa, bowling. Bak ne çıktı Esila içinden bak.
Aa.
Esila. Bak. Bu şekilde oynanıyor.
Aa, evet. Evet. Çok güzelmiş. Sizle bir kere oynamak istiyorum. Ay, niye bu şey yapıyorum? Ya.
Ama biraz yakından atabilirsin.
Hı?
Yakından atabilirsin.
Aa.
Yakaladım.
Evet, şimdi bunları boş verelim. Küçükleri boş verelim. Şimdi ben arkadaşlar bunu açacağım. Bundan ne çıkacak ya? Eminim. Bunda da şunun şeyi çıkacak herhalde. İki top. İki tane oyuncağı çıkacak herhalde. Çünkü bir tane kutu.
Ama arkadaşlarına gösterir misin?
Bakın arkadaşlar.
İki tane kutu çıkıyor. İki kutumuz var. Birinden oyuncak, birinden bakalım şeker mi, sakız mı?
Aa, bunda da çıktı. Aa, bunda da ev çıktı. Ev niye çıkmadı? Aa, çıktı ev. Evin bir parçası çıktı. Sizlerle birlikte yapmak istiyorum.
Al bakalım.
İki tane sakız çıktı. Bir tanesini çiğneyebilir miyim? Ben bir tanesini çiğneyebilir miyim?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hayır.
Yeni ve çok daha güzel videolarla karşınızda olacağız.
Evet. Arkadaşlar birazdan kanalımızı açacağız. Değil mi? Değil mi?
Esila'nın oyun dünyasını merak eden herkesi bekliyoruz.
Bakın. İçinden ne çıktı? Çiğneyim misin sakın? Sakın. Sakın.
Hayır sakızı. Bak burada oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar ev çıkmış.
Hı? Hı?
Bakayım. Evet çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Göster arkadaşlarına.
Hı? Diğer taraf sanki bu. Bye bye.